Zerre imana sahip olmak. Sual: Kelime-i şehadeti söyleyip imanla ölen herkes mutlaka cennete girecek midir? Cevap: Zerre imana sahip olan elbette girecektir. Ancak ibadet etmeyen ve günahlardan kaçınmayan imanını muhafaza edemez, küfre düşer. Muhafaza edebilense muhakkak cennete girer. Hazreti Muaz anlatır. Resulullah Efendimiz, "Ya Muaz, Allahü Teala'nın kulları üzerine ve kulların Allahü Teala üzerine hakkı nedir?" buyurdu. Ben de Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim. Allahü Teala'nın kulları üzerine hakkı, Allah'a onun bildirdiği gibi inanarak, beğenerek ibadet etmeleri ve ona şerik koşmamalarıdır. Kulların Allah üzerine hakkı da, ona şerik koşmayanı azap etmemesidir buyurdu. Ya Resulallah, insanlara bu müjdeyi vereyim mi diye sorunca, hayır, buna güvenirler de iyi işlerden vazgeçebilirler. Diğer emir ve yasaklara riayet etmeyip felakete düşebilirler buyurdu. Resulullah Efendimiz Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna ihlasla şehadet eden, bunu muhafaza edip Müslüman olarak ölen herkese Allahü Teala ateşi haram kıldı buyurunca, Ya Resulallah, bunu insanlara haber vereyim mi dedim. O zaman buna güvenirler de iyi işlerden vazgeçerler buyurdu. Hazreti Muaz, bildiği şeyi gizlemek günahından kurtulmak için bunu vefatından az önce haber verdi. Zerre imanı olan kurtulur. Sual: Büyük günah işleyen müminler de cennete girecek midir? Cevap: Şefaate kavuşursa hiç cehenneme girmeden cennete girecektir. Şefaat büyük günahlar için olacaktır. Zerre imanı olan kıyamette büyük nimete kavuşacaktır. Peygamber Efendimiz yemin ederek buyuruyor ki, şunları yeminle söylüyorum. 1. Facir olan, yani çeşitli günahlar işleyen, maişetini kazanmaktan da ahmak olan mümin cennete girecektir. 2. Günahları sebebiyle cehennem ateşi yakmış olan da cennete girecektir. 3. Kıyamette Allahü Teala hiç kimsenin hatırına hayaline gelmeyecek şekilde müminleri affedecektir. 4. Allahü Teala öyle çok mağfiret edecek ki iblis bile acaba ben de affolacak mıyım diye başını kaldıracaktır.
Şunlar kimde bulunursa Allahü Teala onun vücudunu cehenneme haram eder. Onu şeytandan ve nefsinden korur. Nefsi günah olan bir şeye heves ettiği halde nefsine hakim olup onu yapmayan ve nefsi hayırlı bir şeyi, bir ibadeti yapmak istemediği halde onu yapan, nefsinin şehvet ve gazabına hakim olur. Şunlar da kimde bulunursa Allahü Teala onu rahmetine gark ederek cennetine koyar. Bir yoksulu barındırmak, zavallı birine acımak, hizmetçiye iyi muamele etmek, ana ve babasına infak etmek. Zerre iman nedir? Sual. Zerre imanı olan cennete mutlaka girecek deniyor. Zerre iman nedir? Cevap. Amentü'deki altı esasa inanan, Peygamber Efendimiz ne bildirdiyse hepsine inandım, beğendim, hepsini kabul ettim diyen kimse zerre imana kavuşmuş demektir. Allah'ın rahmeti geniştir. Muhammedun Resulullah demeye lüzum yok dense, İslamiyet'le alaka kesilir, zerre iman hasıl olmaz. Bir hadis-i şerif meali. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah diyerek kalbinde zerre kadar imanı olan kişi ateşten çıkar. İmanın altı şartına inanılsa, içinden birine, mesela peygamberlerden birine inanılmasa, hatta bir farzı, bir sünneti beğenmese, o kimse mümin olamaz. Yani imanın altı şartına inanmamış olur. Zerre imanla ölebilmek için de haramlardan kaçmaya, ibadetleri yapmaya çalışmalıdır. Çünkü işlenen günahlar iman nurunu söndürebilir. Yani o insanı küfre sürükleyebilir. Zerre iman. Sual. Hiçbir iyilik ve ibadeti olmayan, günahlar içinde yüzen bir kimse, ihlasla kelime-i şehadeti söylese ve o hal üzere ölse cennete gider mi? Cevap. Günahlar içinde yüzüp, ibadetten uzak kimsenin imanla ölmesi çok zordur. Ancak imanla ölebilirse, günahlarının cezasını çektikten sonra elbette cennete gider. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Kalbinde zerre kadar imanı olan kişi ateşten çıkar. İbadeti ve iyiliği küçük görmemelidir. Basit sandığımız bir iyilik kurtuluşumuza sebep olabilir. Bir hadis-i şerif meali de şöyledir. Ömründe hiç hayır yapmayan bir Müslüman, başka Müslümanların ayağına batmasın diye bir dikeni yoldan kaldırdı. Onun bu işi Allah indinde makbul oldu ve cennete gitti. Maksat nedir? Sual. Zerre kadar imandan maksat nedir? Cevap, imanın parlaklığı ve kuvvetidir.